Fıtıklarınızı rahatlatacak, eklem sıkıntılarınızı giderecek, boyun fıtıklarınızı, bel fıtıklarınızı rahatlatacak güzel bir masaj kremi yapacağım. Korona sırasında çok hareketsiz kaldı, ağrılarınız arttı. O zaman diyoruz ki vücudunuzu canlandırmada, vücudunuzun eklemlerini kuvvetlendirmede, kan dolaşımını hızlandırmada Aksöğüt kremini bizim tavsiye ettiğimiz bir krem.
Feridun Kunak'ın önerdiği bir kremle tanıştırmak istiyorum. Aksöğüt ağrı kremi
Eklem, kas, migren, fıtık, el ve bilek gibi tüm ağrılarınızı geçirme özelliğine sahip.
Feridun Kunak hocama öncelikle teşekkür ediyorum. Neden mi? Çünkü bana bu kremi tavsiye etti. Aksöğüt özlü krem.
Doktor Feridun Kunak'ın hazırlamış olduğu
Doktor Feridun Kunak'tan böyle Aksöğüt içerikli bir krem.
Ağrılarınıza anında etki ettiği gibi düzenli kullanımda kronik ağrıları da ortadan kaldırıyor.
Fıtıklarınızı rahatlatacak, eklem sıkıntılarınızı giderecek, boyun fıtıklarınızı, bel fıtıklarınızı rahatlatacak güzel bir masaj kremi.